Bizler çok önceden vardık lakin merak buyurdunuz mu hiç? İlk insanlar nasıldı acaba?
Pek eski bir masal vardır. Hayvanlar geceleri toplanır konuşurlarmış.
Felaketten haberiniz var mı? Bugün insan doğdu.
Hımm, çok yazık. Bugüne kadar ne rahat ve mesut yaşıyorduk.
Evet, hepimiz biliyoruz ki küre-i arz yanar bir ateş parçası olarak dönerek tıpkı kaynatılan sütte peyda olan kaymak gibi kabuk bağladı. Bu kabuk gittikçe kesafet peyda etti. Üzerinde hayvanat ve nebatat neşv-ü nema buldu.
Ama evvel gelen biziz.
Küre-i arzın bugüne kadar dört devir geçirdiği tespit edilmiştir. Alimler insanın dördüncü devirden evvele ait kemiklerini keşfedememişlerdir. Halbuki maymunların üçüncü devirde yaşadıklarına dair emareler mevcuttur.
<laughs> Latife ettiniz efendim.
Bundan otuz sene evvel Boyson ile ve Bardu namında iki rahip yarı insana, yarı maymuna benzer bir takım kemikler bulmuşlardır. Bunlarda yüzün biçimi şempanzeye benzer ve dimağın inkişafı noktayı nazarından insan hissi verir.
Birader, pedere de sorsak mı?
Bu kafatasını tetkik eden alimler yüz kemiklerine nazaran maymun insanın gülmek bilmediğini ortaya koymuşlardır. Herhalde muazzam ayıların, devasa mamutların dehşet saçtığı devirde pek de gülmeye hevesleri olamayacağını tabii görmek iktiza eder.
Hıh, lafı güzaf.
Çinlilerin, insanların hayvan gibi çıplak yaşadıklarından ve taşla avlandıklarından bahsi yüz otuz bin sene evveline aittir.
Aa, insanın ilk vatanı Çin midir?
Alim Haeckel bunun Afrika ile Asya arasında Bahri Muhit'i Hindi'de kaybolmuş Lemuri'de toprağı olduğunu söylemektedir.